Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor. Ankara Pursaklar'dayız. Hisar Park Restoran düğün salonunun konuğu olduk. Yanımızda da salon sahibimiz Erkan Bey bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Evet, düğün sezonu açıldı. Elbette insanlar özellikle gelin ve damat adayları kendilerine güzel mekan seçmek için koşuşturuyor.
Evet. Evet.
Pursaklar'da da e, gerçekten çok özel bir mekan işletiyorsunuz. E, hizmetlerinizi konuşacağız ama önce sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim.
Sektöre nasıl girdiniz?
Ben e, Ankara bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Daha önceden farklı sektörlerde çalıştım. Hep hayalimdi bu sektörde bulunmak. Tabii ki e, bir sene öncesinde nasip, nasip oldu. Ve şu anda burayı yani işletmek konumundayım. Tabii ki e, beklentilerim ve yaptıklarım ara sıra çelişiyor. Ama güzel bir mekan. Bulunduğumuz yer güzel. Pursaklar güzel. Burada e, tabii ki belli noktalarda sıkıntılarımız da oluyor. Güzel yer, güzel anlarımız da oluyor. Ama e, bunları aşacağız tabii ki.
En iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani önemli olan bu sıkıntılara rağmen her şeyin en iyisini yapmak için çalışmak.
Evet.
Ben inanıyorum ki bu anlamda da başarılı olacaksınız. Peki sizi tercih eden Hisar Park Restoran ve düğün salonuna gelmek isteyen, burada hizmet almak isteyenler nelerden faydalanabilecekler?
Teşekkür ederim. Burada genel manada biz Pursaklar'da hiç olmayan bir şeyi yapmıştık. Şu anda da devam ediyor. Bizim aslında restoran menümüzde burada olmayan dünya mutfağıyla alakalı. Tabii ki sabah kahvaltılarımız var. Dünya mutfağıyla alakalı çalışmalarımız var. Makarnalarımız, salatalarımız, fast food tarzı çıkarttığımız menülerimiz var. Bunlar genel manada gün içinde halka hitap eden atıştırmalık veya yemeklik şeyler. Tabii ki bunun haricinde biz burada düğün salonunda işletiyoruz. Buraya gelen yani açıkçası misafirlerimiz ağırlanırken biz onlara göre de şekil alabiliyoruz. Onlar ne istedilerse ona göre de hazırlayabiliyoruz. Bizim kendi paket programlarımız da var. O paket programları beğenilerine sunuyoruz. Eğer beğenirlerse biz hazırladığımız menüleri veriyoruz. Tabii ki hizmet olarak biz yeni olmamıza rağmen geçmişe dayanan tecrübelerinden olan büyüklerimizden tabii ki faydalanıyoruz. Burada kesinlikle mekanda kendini gösterdiği gibi biz malzeme ve işçilikten de tabii ki hiç kaçınmadan, özellikle buradaki vatandaşların memnuniyet noktasında geri çevirmemek adına yani elimizden geleni yapıyoruz. Buraya gelip de bu mekanı görüp de beğenmedim diyen hiç olmadı bugüne kadar.
İnşallah da olmaz.
İnşallah. Ve hizmet verdikten sonra ben hiç daha yani rastlamadım. Şu olmamış, bu olmamış diye. Yani olmuşsa bile o anlık belki stresten olmuştur, düğün anıdır.
Onun haricinde genel manada memnuniyetle ayrıldılar. Bir senelik tecrübemiz var ama yıllardır sanki bu işi yap- yapmış gibi insanlardan aldığımız tepkiler hep teşekkürle ve güler yüzleydi. Biz de tabii ki burada personelimiz olarak da güler yüzle karşılıyoruz, güler yüzle gönderiyoruz tabii ki.
Evet, tabii ki e, o bir yıllık e, mazi ve e, tecrübe, deneyim size e, yıllar boyu daha fazla şeyler katacak. Böyle devam edecek inşallah.
Evet. İnşallah.
Nice nice seneler diliyorum.
Teşekkür ederim.
E, gelen şikayet ve dilekler e, değerlendirildiği takdirde zaten müşterinin ne istediğini anlayıp ona göre kendinizi şekillendireceksiniz. Az önce dediğimiz gibi. Ben biraz da mekanın fiziksel özelliklerini konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü parkın içinde bir doğa harikası mekan. Burada insan huzur buluyor, e, samimiyet var, kendini evinde gibi hissedebiliyorsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Her anlamda hizmet kalitesi açısından da, mekan görselliği açısından da çok güzel bir yerdeyiz. Sizden tanıyalım mekanı.
Mekanımız Pursaklar'da ve bu bölgede belki de yani bu görselliğe sahip olan tek mekan. Yani bu kadar doğal olmayan, sonradan yapılmış olan bir şelalenin bu kadar büyük olması. Belki Ankara'da üç dört tane yerde var. Bu yerlerden birisi de burası. Görsel olarak burası bir dış bahçemiz var. Sonra yani açıkçası üç ayrı parçadan oluşuyor burası. İç mekanda bir yerimiz var, üst katımız var ve dışarıda bahçemiz var. Açıkçası burayı görsel olarak baktığımız zaman gerçekten Pursaklar'ın en büyük parkı ve şelale olan tek parkı. Bu tarzda olup da.
Evet, şu an biz şelalenin olduğu yerdeyiz.
Evet.
Ee, güneş rahatsız etmiyor, hafif bir serinlik var.
Evet.
Ortam gerçekten çok doğal.
Evet. Aynen öyledir.
Burada huzur buluyorsunuz.
Evet.
Ee, tabii burası hem cafe konsepti, e, bahsetmiş olduğunuz gibi mekan özelliklerinin birçok yeri kullanılabilir. Ee, buraya sadece yemeği değil, gelip buranın doğal havasını e, koklayıp şöyle bir e, birkaç arkadaş oturup sohbet etmek için de cafe konseptinden de, yani çayından, meyve suyundan, her türlü içeceğinden de faydalanabilir.
Aynen.
Karnı acıkanlar için de ideal menülerimiz var.
Evet.
Hedeflerinizi öğrenebilir miyim? Bundan sonraki süreç içerisinde başladığınız gibi mi devam etmeyi düşünüyorsunuz? Büyüme yolunda neler yapacağız?
Açıkçası bu sektörün e, içine girmeden önce çok farklı düşüncelerim vardı. Girdikten sonraki düşüncelerim biraz daha farklılaştı. Bu mekanı ayakta tutmak tabii ki ilk önceki amacımız. Bundan sonraki atacağımız adımlar bu mekanın bize kattıkları veya bizim müşterilerimize verdikten sonra katılanlarla alakalı. Ben e, şu anda bu sektörde büyüme noktasında açıkçası yeni mekanlarla olacağı için bu mekanı ayakta tuttuktan sonraki sonraki hedefim açıkçası. Ve tabii ki müşterilerden aldığımız tepkiler ve bizim yapacaklarımız noktasında bize yönlendirdikleri de çok önemli. Tabii ki Biz ne kadar var olursak müşterilerimiz olduğu müddetçe var oluruz. Eğer e, biz burayı ayakta tutamazsak açıkçası hedeflerimiz e, şu an için sadece hayal noktasında kalıyor. Hedeflerim sadece burayı ayakta tuttuktan sonra aldığımız tepkileri ve tecrübeden sonra oluşacak şeyler.
Talebe göre belirlenecek diyebiliriz o zaman.
Aynen. Aynen.
Müşterinin talebine göre, isteğine göre olacak.
Aynen.
Ama öncelikle var olan konumumuzu korumak, burayı bir marka yapmak, e, müşteri memnuniyetini devam ettirebilmek.
Eyvallah.
O memnuniyetin de bozulmaması da önemli çünkü süreklilik de önemli.
Eyvallah. Aynen. Eyvallah.
Aynı hizmet kalitesini bundan sonraki süreçlerde de devam ettirmek çok önemli.
Evet.
Tabii bunun için de iyi bir ekip gerekiyor. Bu arada iyi bir ekiple çalışıyorsunuz. Sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Böyle bir yerde fiyat konusunda da uygunluğunuz var. E, Herkes yararlanabilir. Çok fazla ticari kaygı gütmeden yapmışsınız belli.
Aynen.
Çünkü önce herkes bize alışsın, bizi sevsin diye düşünmüşsünüz.
Eyvallah. Aynen öyle.
Ee, ekibinizle sizlere bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum ben.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Burada e, yani Pursaklar'dayız. Daha dışarıdan gelmiş olanlara da yani açıkçası burası farklı bir mekan olduğunu söylemek istiyorum. Sadece biz burayı Pursaklar adına yapmadık. Genel manada Ankara burası protokol yolunun hemen içerisinde bir yer. Protokol yolundan geçen e, misafirlerimizi de beklediğimizi söyleyeyim. Uluslararası geçen misafirlerimiz var. Normal e, protokol olduğu için protokolden geçen misafirlerimiz de var. Burayı her yani herkese açtık açıkçası. Pursaklar halkı değil, herkese açtığımızı söylemek istiyorum.
Evet, yeter ki gelip hizmet almak istesinler. Ankara, belki de Ankara dışından da olabilir. Mekanı beğenen, sizden hizmet almak isteyen herkesi bir kez olsun buraya bekliyoruz. Hizmet almak zorunda da değilsiniz, görmek için de gelin diyoruz. Gerçekten bir doğa harikası, muhteşem bir yer. Size çok teşekkür ediyorum. Bizi burada konuk ettiğiniz için başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere Ankara Pursaklar Hisar Park Restoran ve Düğün Salonu'ndan seslendik. Mekan çok güzel. Mutlaka herkesi bir kez buraya davet ediyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.